Akıllı telefonunuzun dahili bir termometresi yoktur. Çünkü havanın sıcaklığını doğru bir şekilde bildiremez. Bunun nedeni ise telefonların kendilerinin sıcaklık yayan cihazlar olmasıdır. Ayrıca insanlar cep telefonlarını genellikle daha da ısınacakları ceplerinde taşırlar. Aslında çoğu telefonun termometresi vardır. Ancak bu telefonun pili içindir. Bu termometrenin görevi çok ısınırsa telefonu kapatmaktır. Cihazınızın kendi başına termometre olarak bir işlevi olmasa da hem Android cihazlar için hem de iPhone'lar için havanın sıcaklığını gösteren birçok uygulama vardır. Hatta mesela Samsung Galaxy gibi bazı Android telefonlar havanın nem oranını bile gösterebilmektedir. Bunun için sağlık uygulamasına girin ve konfor seviyesine göz atın. Çoğu telefonun günümüzde sahip olmadığı diğer bir şey de yerinden çıkarılabilir bataryalardır. Bunun en önemli nedeni cihazlarımızın artık çok daha ince ve hafif olmasıdır. Yerinden çıkarılamayan piller daha az yer kaplar ve daha hafiftir. Bu teknoloji üreticilerin su geçirmez telefonlar üretmesini ve cihazı tozdan daha iyi korumasını da sağlamaktadır. Akıllı telefonunuzda gece görüş özelliği olmamasının nedeni bunun çok pahalı bir özellik olmasıdır. Telefon üreticileri kullanım sürenizin en fazla %2 ila %3'ünde kullanacağınız bir şey için tonlarca para harcamak istemezler. Hem cihazınızda bu özellik olsaydı pilinizi de kısa sürede boşaltırdı. Fakat akıllı telefonunuzun kamerasıyla suyun altında zahmetsizce ve inanılmaz fotoğraflar çekebilirsiniz. Hatta bunun için pahalı bir su geçirmez kılıfa ihtiyacınız da yoktur. Cihazınızı bir sürahi, bardak veya baharat kavanozu gibi cam bir şeyin içine koyun. Bu arada kullandığınız kabın ağzını su üstünde tutun ki içine su girmesin. Bu gerçekten de önemli bir nokta. iPhone telefonu olanlar kendi emojilerini ve yazmak istedikleri şeylerin kısa yollarını oluşturabilirler. Bunun için şu adımları takip edin. Ayarlar, genel, klavye, metin değişimi. Son sekmede sağ üst köşede bulunan bir artı sembolü göreceksiniz. Oraya basın ve istediğiniz emojiyi kullanmak için ifadeler ekleyin ya da kısaltmanızı yazın. Bir dahaki sefere o sembolü veya kısaltmayı yazdığınızda istediğiniz sözcük ortaya çıkacaktır. Çalışmak istiyorsanız ancak eliniz sürekli iPhone'unuza gidiyorsa gri tonlamayı etkinleştirerek telefonunuzu daha az çekici bir hale getirebilirsiniz. Bunun için sırayla ayarlar, erişilebilirlik, ekran kolaylıklarına basın ve renk filtrelerini seçin. Sonra da gri renk filtresini etkinleştirin. Bunun üzerine ekranınız biraz kararacaktır ve daha az çekici hale gelecektir. Günümüzde çoğu akıllı telefon ekstra bir uygulama yüklemenize gerek bile olmadan QR kodlarını tarayabilir. Barkod okumak biraz daha zordur ancak barkod tarayıcı uygulamasını indirerek ürünlerin fiyatlarını telefonunuzla kolayca kontrol edebilirsiniz.
Android telefonunuzun güvenliğini ciddiye alıyorsanız verilerinizi şifreleyebilirsiniz. Bunun için şu adımları takip edin. Ayarlar, güvenlik, cihazı şifrele. Bu aşamada bir PIN kodu uydurmanız gerekecek. Ardından farklı şifrelerden tutun da kişisel görüşmelere kadar her türlü verinizi şifreleyebilirsiniz. Bazı Android cihazlarda telefonunuzu kontrol etmek için el hareketleri kullanabilirsiniz. Bunu etkinleştirmek için şu adımları izleyin. Ayarlar, cihazım, hareketler ve işaretler, avuç içi hareketleri. Bunu seçtikten sonra avucunuzu ekranın üzerinde kaydırarak videoları kapatabilirsiniz, duraklatabilirsiniz ve hatta ekran görüntüsü bile alabilirsiniz. Telefonunuzdaki binlerce fotoğraf arasında istediğiniz fotoğrafı hızlı bir şekilde bulmak için arama özelliğini kullanabilirsiniz. Bu genellikle fotoğraf uygulamasının en üst tarafında bulunur. Orada kategorilerine göre fotoğraflarınızı arayabilirsiniz. Mesela buraya köpekler yazarsanız tüylü dostunuzla çektiğiniz tüm fotoğrafları görebilirsiniz. Hiç iPhone'unuzla video çektiğiniz sırada bir de fotoğraf çekebilseydim keşke diye düşündünüz mü? Video çekerken ekranda bir de ufak beyaz bir noktanın olduğunu görebilirsiniz. O düğmeye basarak videonuzu kesintiye uğratmadan fotoğraf çekebilirsiniz. Akıllı telefonunuzdaki fotoğraflarınıza güzel görünen renkli efektler eklemek için fosforlu çubuklar kullanın. Bunların birkaç tanesini kameranın önünde tutun. Ama ön tarafta göreceğiniz bulanık renkli çizgiler yüzünden fotoğrafın odağının biraz bozulacağını unutmayın. Bazı Android cihazlar inanılmaz bir özelliğe sahip. Bu özellik sayesinde akıllı telefonunuzun ekranı sadece siz ona bakarken parlak kalıyor. Bu sayede %30 oranında batarya tasarrufu yapabiliyorsunuz. Bu modu genellikle şu adımları izleyerek etkinleştirebiliyorsunuz. Telefonun cebinizdeki titremesine bakarak sizi kimin aradığını anlamak zordur. Neyse ki Android telefonlarda farklı kişilere özel titreşimler ayarlamak mümkün. Kişilere gidin, bir isim seçin ve düzenleyi tıklayın. Ardından aşağı kaydırın ve diğer seçeneklere girin. Sonra da titreşim modeline dokunun. Ya mevcut olanlardan birini seçin ya da kendi titreşiminizi oluşturun. Bazı Android cihazlarda kızılötesi özelliği bulunur. Bu sayede cihazınızı televizyonunuzun uzaktan kumandası olarak kullanabilirsiniz. Bunun için Google Play'den bir uygulama indirin ve kablo TV kutusundan garaj kapısına kadar kızılötesi sinyallerle çalışan her şeyi telefonunuzda kontrol etmeye başlayın.
Siri'ye sık kullanılan isimleri veya kelimeleri doğru telaffuz etmeyi öğretebilirsiniz. Siri'yi açın ve düzenli olarak yanlış telaffuz ettiği kelimeyi söylemesini isteyin. Kelimeyi işittikten sonra yanlış söylüyorsun deyin ve kelimeyi olması gerektiği şekilde telaffuz edin. Daha sonra Siri'nin telaffuzunu düzeltmek için kullanabileceğiniz seçeneklerin bir listesini göreceksiniz. Bir gözlüğe biraz su sıkın ve istediğiniz fotoğrafı camlardan birinin arkasından çekin. Bunu kolayca yapabileceğiniz ve işe yarayan bir filtre olarak kullanabilirsiniz. Bu filtreyle ortaya çıkacak bulanık noktalarda fotoğraflarınıza güzellik katacaktır. iPhone'unuzda yazdığınız bir metni düzenlemeniz gerekiyorsa boşluk tuşuna basılı tutun. Bu sayede klavyenizi dokunmatik fare olarak kullanabilirsiniz ve imleci düzeltmeniz gereken yere kolaylıkla taşıyabilirsiniz. Ormanda yürüyüşe çıkarken akıllı telefonunuzu pusula olarak kullanabilirsiniz. Modern cihazlar çeşitli sensörlerle donatılmıştır. Bu sensörler sadece nerenin yukarı veya aşağı olduğunu anlamakla kalmaz, aynı zamanda kuzeyi ve güneyi de gösterebilir. Piyasadaki sayısız pusula uygulamasından birini telefonunuza indirin ve ormanda yaptığınız yürüyüşlerde yönünüzü telefonunuzu kullanarak bulun. iPhone'unuzda yanlış yazdığınız bir şeyi cihazınızı sallayarak düzeltebilirsiniz. Telefonu salladıktan sonra ekranda yazmayı geri al seçeneğinin çıktığını göreceksiniz. Telefonunuz Android ise geri almak için salla modülünü indirebilirsiniz. Bu sayede siz de aynı özelliğe sahip olabilirsiniz. Bazı Android telefonlarda cihazınızın ekranı kapalıyken bile OK Google komutunu kullanabilirsiniz. Telefonunuz bu özelliği destekliyorsa sesinizi kullanarak cihazınızın ekran kilidini açabilirsiniz. Bunu kontrol etmek için ayarlara gidin ve şu adımları takip edin. Google, arama, asistan ve ses, ses. Sonra ses eşlemeye dokunun ve telefonunuzda varsa ses eşleme ile kilidi aç özelliğini etkinleştirin. Android telefonunuzda Google Chrome'da oturum açarsanız, oturumunuz diğer cihazlarınıza da açık olduğu sürece aynı sekmelere telefonunuzla da erişebilirsiniz. Bu sayede eve giderken telefonunuzla ofisinizde açık olan Chrome sekmeleriniz üzerinde çalışmaya devam edebilirsiniz. Bunun için menünün içinde veya yeni sekme sayfasında diğer cihazları seçmeniz yeterli olacaktır. Oturduğunuz semtin üzerinde alçaktan uçan bir uçak görürseniz nereye gittiğini kolayca bulabilirsiniz. Siri'ye o an havada olan uçakları sorun. Program hemen hangi hava yollarının yakınlarda, hangi yükseklikte ve hangi yönde uçtuğunu size bildirecektir.
Eğer bir Android telefon sahibiyseniz Mighty Text gibi özel bir uygulama yardımıyla telefonunuzu bir bilgisayarla senkronize edebilirsiniz. Bu uygulama masaüstü ya da dizüstü bilgisayarınızdan veya tabletinizden telefon numaranızı kullanarak mesajlar göndermenize ve almanıza olanak tanır. Ayrıca telefonunuza gelen bildirimleri de bilgisayarınızda görmenizi sağlar. Genelde iPhone'unuzda müzik dinlerken uyuyorsanız bir sayaç kullanabilirsiniz. Bu sayaç ile müziği istediğiniz bir süre sonra kapatabilirsiniz. Saat uygulamasını açın, sayaç simgesine basın, istediğiniz süreyi ayarlayın ve sayaç bitince seçeneğine tıklayın. Ardından en alta kaydırın ve çalmayı durduru seçin. Akıllı telefonunuzu normalden daha hızlı şarj etmek için uçak modunu etkinleştirin. iPhone'unuzda aynı anda birkaç uygulamayı kapatmak istiyorsanız birkaç parmağınızla ekranı hızlıca yukarı kaydırın. Bu sayede açık olan uygulamaları çoklu bir şekilde kapatabilirsiniz. Rahatsız etme modunu etkinleştirmek bildirimlerinizi sessize alır. Ancak kontrol merkezindeki rahatsız etme simgesine uzun süre basarak bu işlevi özelleştirebilirsiniz. Örneğin bu modu etkinliğiniz sona erene veya belirli bir konumdan ayrılana kadar etkin kalacak şekilde ayarlayabilirsiniz. iPhone'unuzdaki hesap makinesi uygulamasına bir sayı yazdıktan sonra sil tuşuna basmanıza gerek yoktur. Sayıların olduğu yeri hızlıca sola kaydırarak son basamağı kolayca silebilirsiniz. Eskiden telefonlarımızı sadece birilerini arayıp hal hatır sormak için kullandığımıza inanabiliyor musunuz? Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.